Evet, değerli Art TV izleyenleri, şimdi uygulamalı matematikle şiiri tefsir ediyoruz. Şimdi günler kısaldı diyor. Biz günlerin kısaldığını nereden biliyoruz? Şimdi Yahya Kemal Beyatlı'nın şiirinde ikinci satırda bu malumatın kaynağı olarak Kanlıca'nın ihtiyarlarına bizi yönlendiriyor. Şimdi üçüncü satırda ise onların geçen sonbaharları bir bir hatırladığına dair bir muğlak ve insan hafızasının yanılabilir bir şey olduğunu düşündüğümüzde ki hafızayı beşer nisyan ile malüldür diyor Ziya Paşa. İnsanın hafızası unutuluş, yani unutuşla malüldür. Kusurlu bir şeydir demek istiyor. Şimdi Kanlıca'nın ihtiyarları gibi yani zihni faaliyeti yerinde midir değil midir gibi bir zannın hasıl olduğu bir konudan sonra biraz daha puslu bir konuya bizi yönlendirerek insan hafızasına ve üstelik ihtiyarların hafızasına bizi yönlendiriyor.
Kanlıca'nın ihtiyarları nereden olsun?
Şimdi biz günlerin kısaldığına dair bilgiyi bunlardan biliyoruz. Şimdi peki böyle bir bilgiyi biz daha kesin, daha analitik, daha aksiyomatik bilemez miyiz? Ve değil mesela Kanlıca'nın ihtiyarlarına, Kandilli'nin ihtiyarlarına, Kandilli Rasathanesi'nin ihtiyarlarına da müracaat etmeksizin kendimiz öz bilgimiz ve tecrübemizle kendi özümüzden ürettiğimiz denenebilir, sınanabilir, kontrollü deneyleri müteakip sayıda çoğaltılabilir, verileri ölçülebilir, kontrolü yapılabilir, varyasyonlu denemeleri yapılabilir bir halde bilemeyiz biz günlerin kısaldığını. Şimdi eski çağda mesela, çok eski çağlarda zamanı ölçen hiçbir şey yokken, hiçbir teknik cihaz yokken bu vardı ve bununla ölçülebiliyordu. Şimdi dolayısıyla yine gericiliğe halal gelmez. Şimdi <laughs> gericiliğe halal gelmeden biz bu şiiri yorumlayabiliriz. Köstekli saatlerin olmadığı, kum saatlerinin olmadığı, su saatlerinin olmadığı devirler vardı. Ama bilebildiğim kadarıyla insan şuuru bu işlere akıl erdirdiğinden bu yana, kafasını kaldırıp göğe baktığından bu yana, cisimle gölgesi arasındaki münasebeti idrak etmeye başladığından bu yana böyle bir bilgi oluşmuş olsa gerektir diyorum. Şimdi bu fevkalade aslında kadim bir usuldür. Ama o kadim usulü dahi tatbik ettiğimizde çok ilginç bazı fikirler çıkıyor buradan. Şimdi bu fikirleri biraz yorumlayalım. Şimdi şemaya dönelim.
Şimdi O, O1 doğru parçasını gölge boyu olarak tarif ettik. Ama buradaki kurguda ben bunu bir başka hatla kesiştirdim O2 noktasında. Şimdi bu yaz gün dönümü hattının belirli vakitlerde gölge bitim uçlarını birleştiren bir düzlemde tarif edilmiş bir hattır. Şimdi bu ise belli bir takvim gününde oluşan gölgenin boyunu temsil eder. Uç noktası O1'dir. Gölgenin çıkış noktası O'dur. Dikkat ederseniz düzlemde şu iki hattın kesişimiyle bir nokta oluşmaktadır. O2 noktası. Şimdi iki çizgiyi kesiştirdik. Bir noktayı tespit ettik. O nokta ise hem şu gölge çizgisinin üzerindedir hem de şu hattın üzerindedir. Bakın son derece yalın ve berrak. Şimdi O2 noktası aslında şu O, O1 doğru parçasını taksim ediyor. Çünkü bu noktayı tarif ettiğimizde şimdi O, O2 kısmı bir kısımdır. O2, O1 kısmı bir kısımdır. Şimdi O, O2 mesafesi buradan ölçülebilir. O2, O1 kısmı ölçülebilir. Eğer bunlar ölçülebiliyorsa birini paya, birini paydasına yazıp da bir bayağı kesiri teşkil edemez miyiz? Bunları mukayese ederiz. Biz demek ki buradan bir kıyası üretiyoruz. Bir taksimatı yapıyoruz buradan. Bir taksimat işlemi, bir bölme işlemi var burada. Ayrıca biz şunu biliyoruz. Şimdi diyelim ki gölgenin bitim ucu 21 Haziran tarihi itibariyle belli bir vakitte O2 noktasında bulunduğunda ve daha ileriki veya daha gerideki bir tarihte O1 noktasında bulunmuş olduğunda ama yine de O-O1 çizgisi aynı açıyla tarif edilerek verildiğinde biz neyi biliyoruz? Şuradaki O2 O1 doğru parçasıyla tarif edilen bir fazlayı biliyoruz. Şimdi O-O2 gölge hattının bir fazlası, bir surplus'ı adeta burada oluşuyor. Gölgenin bir rantı oluşuyor adeta O2 O1. Şimdi bunları bu şekilde biz hesapla Gölgeyi hesabın ölçüsüne çekebiliyor muyuz? Çekebiliyoruz. Yani doğrudan doğruya ölçülemeyen şeyleri ölçülebilir kılabiliyor muyuz? Evet, kılabiliyoruz. Yani biz aslında burada neyi yapıyoruz? Bilimin kurucularından Galileo Galilei'nin dediği şeyi yapıyoruz ve doğrudan doğruya ölçülebilen nicelikleri ölçüyoruz. Doğrudan doğruya ölçülemeyen nicelikleri ise ölçülebilir hale getirerek ölçerek bilimin perspektifini açıyoruz. Şimdi O, O2 noktası, hattı diyelim, doğru parçası sabit değildir. Sabit olmadığını gözlemleyerek biliyoruz. Şimdi O2 noktası muharrik ya hareketli bir noktadır ve diyelim ki şuraya doğru hareket ediyor. Şimdi bir vakit sonra baktığımızda diyelim şurada O3 noktasına geldi. Şimdi o zaman biz O noktasıyla O3 noktasını düzlemde birleştiren ya iki noktayı birleştiren çizgiyi çiziyoruz. Öklid'in diktumlarından biri. Düzlemde iki nokta varsa tespit ettiğinizde onu birleştirin diyor. Ve uzatarak çiziyoruz. Şimdi bunları bu şekilde tarif ettiğimizde bakınız. Mesela başka hesaplanabilir şeyler oluşuyor. Şimdi mesela O, O2, O3 köşeli bir üçgen. Şimdi bunların kenarları ölçülebiliyor mu? Ölçülebiliyor. Bu gölgeyi ölçebiliyor musunuz? Ölçebiliyorsunuz. Her birini ölçebiliyor musunuz? Ölçebiliyorsunuz. Dahili açıları oluşuyor. Peki bunları açı ölçerle veya trigonometriyle ölçebiliyor musunuz? Ölçebiliyorsunuz. Şimdi biraz daha vakit ilerledi. Diyelim ki gölgenin bittiği uç O4 noktasına geldi. Şimdi O, O4 hattını çizdik. Biraz da uzatarak çizelim aslında. Uzatarak çizdiğimizde diğer hatlarla da onu kesiştirdik. Mesela şuraya O5 dedik. O6 dedik. Bakınız bu gibi işlemleri yapa yapa bunları analitik olarak ölçerek irdelemek mümkün oluyor. Şimdi diyelim ki bu çizgi buraya diktir. O, O4 çizgisi şuradaki 21 Haziran hattına diktir. Şimdi O4 öğle vakti olmaktadır. Güneşin o gün itibariyle ufki irtifanın en yüksek olduğu, binaenaleyh gölge boyunun en kısa olduğu vakit ve andır o. Şimdi bu diktir buraya.
Şimdi dolayısıyla şurada bir dik açı oluşturduk ve aslında şu çizgi üzerinde çeşitli tabanları tahayyül edebiliriz ve şu yüksekliği sabit kabul ederek çeşitli hatları tarif ederek o gün içerisinde oluşan muhtelif uzunluktaki gölgeleri ona göre düşünebiliriz. Şimdi bir de buradan neyi bilebiliyoruz? Şimdi ben diyorum ki şu çıkışı O noktası olan gölgeleri hat olarak tarif ettiğimizde ve bu hatları uzatarak çizdiğimizde aslında takvimin diğer mühim tarihlerinde mühim bazı dönüm çizgileri veya eşitlenme çizgileriyle bunların kesişimlerini de tespit edebiliyoruz. Mesela O5 noktası itibariyle gölgenin belli bir açıdaki yönelimiyle gölgenin boyu şöyle tarif edildiğinde OO5 aslında bu mesela güz ve bahar ekinoksu hattıyla özdeşleşiyor. Şimdi gölgeler uzarken, günler kısalırken diyelim bir takvim günde şuradayken sonra uzaya uzaya şuraya varıyor. Sonra belki şuraya geliyor. Ama bunun bir limiti var. Çünkü o döngü, yani kürelerin döngüsü diyelim ya yer kürenin güneşin etrafında tarif ettiği eliptik yörünge dönüyor. Dolayısıyla bu döngü bu izdüşümlerde tekrar ediyor kendini ve bir şey sonra azami bir haddini buluyor ve yeniden çizgiler taşınmaya başlıyor. Şimdi bunu bu şekilde yorumlayabiliriz. Şimdi başka nasıl bu yorumlanabilir? Şimdi günlerin kısalmasıyla, yani gündüz sürelerinin kısalmasıyla gölgelerin uzaması arasındaki ilişkiyi biz buradan nazari olarak ölçerek ve geometrik analizle bilebiliriz. Şimdi şöyle düşününüz. Şurası yaz gün dönümü. Hatta 21 Haziran'daki şey hattı. Gölge bitim uçlarını birleştiren hattır. Şimdi dikkat ederseniz gölgeler kısacıktır. Şurası güz ve bahar ekinoksu hattıdır. Biraz daha uzundur gölgeler. Diyelim aynı vakitte gölge boyu şurada O, O4 mesafesi iken burada bir fazlası var. O4, O5 ilave edilmiş buraya.
Halbuki kış gün dönümüne bakarsanız mesela 21 Aralık'ta bir şey daha ilave edilmiş buraya. O5, O6 ilavesiyle gölge boyu o kadar uzamış ki O, O6 doğru parçası ölçüsüne varmış. Şimdi bu noktaları bu şekilde bu çizgi üzerinde tespit ettiniz mi? Ettiniz. Bu durumda bunu analiz edebilir miyiz? Şimdi O, O4 parçası ona ilave edilen O4, O5 parçasıyla bir yekün olarak düşünüldüğünde O, O5 çizgisi. Ona ilave edilen O5, O6 kısmıyla düşünüldüğünde bir yekün olarak O, O6 çizgisi oluşuyor. Şimdi bu noktaları aslında bütünü taksim eden parçaları hudutlayan noktalar olarak düşünerek bu taksimatı biz belli nispetlere dönüştürebiliriz. Mesela şimdi O, O4'ün O, O5'e nispeti gibi birbirine nispetleyerek bayağı kesirlerle düşünebiliriz. Her birinin, her bir parçasının ölçüsünü tutarlı bir sistemle yazarak ve çubuğun boyuyla düşündüğümüzde bir işlem daha yaparak her bir noktadan hasıl olan ışınları düşünüp çubuğun uç noktasına doğru birleştirdiğimiz yardımcı doğruları çizerek ve hipotenüsleri teşkil ederek her bir dik üçgenin hipotenüsünü tasavvur edebiliriz ve bunu taban ve yüksekliğin verisini kullanarak hesap edebiliriz. Bu durumda Pitagoras bağıntısını tatbik ederek hipotenüslerin ölçüsünü bilebiliriz. Bunları bildiğimizde ve verilmiş bir dik açıdan mada açıların yekûnunun dik açıya eşit olduğunu, yani 90 dereceye eşit olduğunu bildiğimizde bunu bir cebirsel denkleme dönüştürerek bir açıya A, diğerine 90 eksi A diyerek o teşkil edildiğini tasavvur ettiğimiz üçgenlerin dahili açılarını hesap edebiliriz. Bu durumda gölge bitim ucu diyelim şu takvim gününde 21 Aralık'ta O6 noktasındayken oluşan köşesi şurada olan açıyı biliyor muyuz? Potansiyel olarak biliyoruz. O çok dar bir açıdır. Ne kadar dar olduğunu buradan hesap edebiliriz. Veriyi yorumlayarak. Halbuki O5 noktasındaki teşkil edilen açının o daracık açıdan birazcık daha fazla ölçülü olduğunu ölçüsüyle bilmemiz mümkündür. O4 noktasındaki açının bir hayli daha az dar olduğunu ve gitgide genişleyen bir açı olduğunu ölçerek, hesap ederek bilmemiz mümkündür. Bu işlemleri henüz yapmadım. Bir fantezi olarak, bir bilim fantezisi olarak söylüyorum. Şimdi bunları hepsini birer birer hesap ettiğimizde köşesi O6'daki açıyı, O5'teki açıyı, O4'teki açıyı eşitsizliklerle kıyas edebilir miyiz? Ederiz. Şimdi bu durumda biz aslında neyi bilebiliriz? Yazın gün dönümüne yakın şeylerde, takvim günlerinde, bahar ekinokslarında, güzde ve bahar ekinokslarında veya ona yakın günlerdeki açı ile kış gün dönümü veya onun civarındaki günlerdeki gün ışınlarının bu deneyi yaptığımız veya bu hesapları yaptığımız beldeye geliş açılarını fevkalade bir hassasiyetle hesap edebiliriz. Şimdi bunları hesap ettiğimizde aslında potansiyel olarak geliş açılarının eğikliğini derece cinsinden, hatta belki de derece dakika saniye cinsinden dahi hesap etme gibi hassasiyetle eğer yaparsak bunları, itinayla yaparsak bunları bilebiliriz. Şimdi niçin mevsimler oluşuyor? Mevsimlerin oluşmasının izahlarından birini aslında yaptığımız hesaplarla bilebiliriz. Nitekim yazın sıcaklarda güneş ışınlarının dike yakın veya çok geliş açılarının bir hayli açılı olduğunu ama kışın fevkalade dar açıyla geldiğini, bu ikisinin arasındaki bağlantıyı kurabiliriz. Yani mevsimlerin aslında oluşmasıyla gün ışığının geliş açıları arasındaki nedenselliği anlayabiliriz. O nedenselliği yorumlayabiliriz. Şimdi şöyle düşünelim. Bir adım daha atıyorum düşünmemde. Dünyayı ısıtan güneşin ışınlarının huzme halinde geldiğini düşünelim. Huzme deyince şöyle bir tasavvurda bulunalım. Birbirine paralel vaziyetteki oklar gibi ışınlar geliyor. Şimdi o ışınların taşıdığı belli ölçüde enerjiler var. Ama diyelim ki bir huzmeyi bir silindirik bir hacimden geçen belli sayıda, belli miktardaki, belli magnitütteki enerjiyi taşıyan nesneler olarak düşünelim. Belli bir sürede o silindirik hacimden bunlar geçerek hareket ediyorlar ve bir nesneye temas ettiklerinde enerjilerinin bir kısmını oraya aktarıyorlar. O enerji absorbe oluyor. Işınların bazısı yansıyor. Çeşitli açılarla yansıyor. Şimdi toprağın mesela böyle bir yer kürenin toprağının böyle bir zemin olduğunu düşünelim. Bir kısmı yansıyor, bir kısmı absorbe ediliyor. Absorbe edilen, ya soğurulan ısı o ışınlardan cisme geçiyor ve orayı ısıtıyor. O ısı biriken bir şeydir. O ısındıktan bir müddet sonra çevresine göre daha yoğun bir enerjiye geldiği için onu yaymaya başlıyor. Bu da termodinamikle alakalı bir şeydir. Şimdi bu durumda tabii şöyle düşünmek bence makul olur. Şimdi ışınların isabet ettiği alanı geometrik olarak tarif ettiğimizde belli bir huzmedeki enerjinin yekûnu nispeten genişçe bir alanı boyadığında veya ısıttığında, oraya temas ettiğinde ki durum ayrıdır. Daracık bir alana aynı miktardaki ışın ve onun taşıdığı ısı isabet ettiğinde durum farklı olur. Şöyle düşünelim. Şimdi bunu bir nispetle düşünelim. Sabit bir miktarda enerji var. Ama o enerjinin tesir ettiği yüzeyin bazısı geniş, bazısı dar. Geniş olduğu zaman ışınların verevine geldiğini veya dar açıya geldiğini düşünelim. Dik veya dike yakın olduğunda ise bu ışınların beraberce belli bir sürede tesir ettiği alanın daracık olduğunu düşünelim. Ama ışınların taşıdığı enerjinin miktarının yekûnu sabit olsun. Bu durumda ortalama bir hesabı yapacak olursak yüzey alanı daraldıkça birim ölçüdeki alana tesir eden enerjinin arttığını düşünebiliriz. Alan genişledikçe birim alana tekabül eden enerji seyrelir. Birinde enerji seyrektir, diğerinde yoğundur. Dolayısıyla ısınmadaki farklılığı böyle bir matematiksel ve geometrik analizle yorumlayabiliriz. Ve niçin mesela yazın ısınmanın fazla olduğunu ve kışın az olduğunu anlayabiliriz.